Görüntüdeki grafik Bitcoin'in yükseliş eğrisini gösteriyor. Değeri son dönemde rekor seviyeye ulaştı. Peki son yılların en önemli gündemlerinden biri olan Bitcoin mevcut para sisteminin tahtını sarsabilecek mi? Dijital paraların gelecekte rolü ne olacak? Bitcoin, 2020'nin Mart ayında yani Covid-19 pandemisi dünyaya esir almadan önce 4 bin dolar civarında işlem görüyordu. 2021'in ilk günlerinde ise 40 bin doları aşmış durumda. Bu yükseliş pek çok soruyu da beraberinde getiriyor. Şüphesiz ilk soru Bitcoin'in ne olduğu? Bitcoin bir tür dijital para birimi, kripto para olarak da anılıyor. Bitcoin sayesinde harcama ve ödemeler sanal ortamda yapılabiliyor kullanım alanları her geçen gün artsa da henüz tüm finans otoritelerinden onay almış değil. Bitcoin'i geleneksel para birimlerinden ayıran temel farklar var. Merkezi bir otoriteye bağlı olmaması bunlardan biri. Diğeri ise herhangi bir aracı olmadan iki kişi arasında işlem yapılabilmesi. Günümüzdeki paraların değeri aslında onu basan, yani o parayı basan kurumun güvenilirliği ile alakalı bir ülkenin merkez bankası oluyor bu genelde. De. Yani bir ülkenin merkez bankası diyor ki bu kağıda ben böyle bir değer biçtim. Biz de o değere güvenerek birbirimizin arasında o kağıt parçasının ki kağıt parçası normalde hiçbir değeri yok kendi başına. Ama sadece bir kağıt parçası olmasına rağmen böyle bir değer var. Bitcoin'de bu güvene ihtiyaç duyulmadan sağlanabiliyor. Bitcoin'in arkasındaki teknoloji, blockchain yani blok zinciri olarak adlandırılıyor. Blockchain sistemin güvenli bir şekilde çalışmasını sağlayan bir mekanizma. Hacklenemeyen, değiştirilemeyen ve silinemeyen halka açık bir teknoloji. Blockchain is what makes Bitcoin tick. It is the way that we are actually able to reconcile that this Bitcoin you're sending to me is valid. So basically every time someone either creates Bitcoin or sends Bitcoin to someone else, then that bitcoin is recorded in a kind of ledger book and so you can imagine it just like a ledger of accounts where you record transactions day by day and so just like uh pages in a book would be bound together you would also have all these blocks bound together in a chain. İlk bitcoin transferi bundan 12 yıl önce gerçekleşti. Bitcoin'in mucidi olarak kabul edilen Satoshi Nakamoto'nun bir başka girişimciyle gerçekleştirdiği işlem yeni bir ticari anlayışa kapı aralamış oldu. O tarihte bir Bitcoin'in değeri 0,39 dolardı. İlk zamanlar devlet ve bankaların bu yeni kripto para girişimine reaksiyonu olumsuzdu. Çin, İran gibi devletler Bitcoin'i yasakladı. ABD'li JP Morgan Bankası ise sahtecilikle suçladı. Ancak rüzgar tersine döndü. Çin ve İran'da yasaklar kaldırıldı ve serbest ticaret başladı. Kervana katılan JP Morgan da coin üretimine başladı. Bitcoin'in geçici bir trend olmadığının anlaşılması pek çok küresel firmayı da harekete geçirdi. Örneğin 300 milyon kullanıcıya sahip PayPal, Bitcoin'i bir ödeme aracı olarak kabul etti. Facebook, Google gibi şirketlerin de kendi dijital para girişimleri olduğu konuşuluyor. Yani Bitcoin'e rakip dijital para birimleri gelebilir. Bitcoin'in ilerleyen dönemlerde altının yerini alabileceği tahminler arasında. Reuters ödemeler bankasına göre dünya genelinde merkez bankalarının %80'i dijital para çalışmaları yapıyor. We've seen a lot of interest and growth from uh, some central banks including uh, China's central bank. They've been very interested in the digital yuan for quite a while now. It's going to be coming and I think it's eventually when it comes when it does Um, get released by one central bank or another, it's gonna become uh, a case for competitiveness. If a, if a country or their central banking system wants to be competitive on the world stage, I think it's eventually gonna be recognized that a digital form of their currency is what's required Bitcoin tartışmalarının a önemli Para mübadelenin bir aracıdır, satın alma gücünü ifade eden bir ölçü birimidir ve tasarruflarımız olarak geleceğe taşıma olanlarını ifade eden bir nesnedir. Ama bugünkü kağıt para sistemi aslında modern dünya ile beraber, bankacılık mekanizmasıyla beraber bu fonksiyonların önemli ölçüde kaybettiğini biliyoruz. 20. yüzyıldaki ekonomik düzenin startı 1944 yılında ABD'nin Bretton Woods kasabasında verilmişti. IMF, Dünya Bankası ve Dünya Ticaret Örgütü de bu çerçevede kuruldu. Yeni para sistemiyle ABD doları altına endekslendi. 35 dolar 1 ons altın kabul edilmişti. Böylece ABD doları dünyadaki diğer para birimlerinin değer ölçüsü haline geldi. Ancak 1971'de ABD'de yaşanan mali darboğaz nedeniyle Başkan Richard Nixon masayı devirdi. ABD, doları altına endekslemekten vazgeçerek, artık sınırsız para basacağını ilan etti. Sınırsız para basma politikaları da dünya genelindeki ekonomik krizleri ve finansal istikrarsızlığı önleyemedi. IMF Başkanı Kristina Georgieva da, yeni bir Bretton Woods anındayız, açıklamasıyla yeni bir ekonomik sistem ihtiyacına işaret etti. Peki bu yeni sistem arayışında dijital para birimlerinin rolü ne olacak? büyük ölçüde bütün ulus devletler sınırdı altın olabilir. Bugünkü blockchain mekanizması üzerine kurulmuş olan o da bir sınırlı para sistemi olduğunu biz biliyoruz artık. Böyle bir sistem olabilir ve dolayısıyla herhangi bir biçimde böyle bir para sistemine bir gelişmenin yakın gelecekte daha yüksek bir talep biçiminde şeye çıkacağını biliyoruz. Çok kutuplu bir para sisteminin daha muhtemel yakın bir seçenek olacağını düşünüyorum. Yani ve bunun e, arka planındaki o sınırlılığı sağlayacak olan mekanizma altın olabilir, blockchain mekanizması olabilir ve o bugünkü kağıt paranın o sınırsız biçimdeki olan mekanizmanın ötesine daha sınırlı olabilecek bir para sisteminin yakın gelecekte mu muhtemel bir seçenek olacağını düşünüyorum. Geleceğe dair tahminler bu dijital fenomenin ulaşabileceği sınırı sorguluyor. Anonim kişiler tarafından keşfedilen Bitcoin'in henüz tam güvenilir bir alternatif olmadığı iddia ediliyor. Buna karşın uluslararası pek çok kuruluş dijital para gerçeğiyle yüzleşmeye başladı. ABD'nin en büyük dördüncü bankası Citigroup, Bitcoin'in 300 bin dolar seviyesine çıkabileceğini öngörüyor. Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın dijital para birimlerinin rezerv paranın alternatif olabileceği açıklaması da büyük yankı bulmuştu görünen o ki Bitcoin, yeni dönemin en çok tartışılan ekonomi başlıklarından biri olmaya devam edecek. İnsanoğlunun yeni ekonomik model arayışlarının nereye evrileceği ise merak konusu.